Şimdi ikinci işe bakıyoruz. İkinci iş şunu söylüyor. Ya bunu tek tek hani what if yapacağına 100, 150, 200 falan diye değiştireceğine bu rüzgarın süreti 100'den 450'ye kadar giderken tabii 500 olursa uçak havada asılı kalır. Hani arkadan 500 basıyorsun, motorlar 500'de basıyor, karşıdan 500 rüzgar esiyor, uçak hiçbir yere kıpırdamıyor. Dolayısıyla gidemez, varamaz, B'den A'ya varamaz. Onun için 450'de kesiyorum. 0, 50, 100, 150, 200'den 450'ye kadar farklı rüzgar hızları için toplam uçuş süresinin ne olduğunu bir tabloda görmek istiyoruz. Yani arkadaşlar şunu yapmak istiyoruz. Rüzgar 0 olursa 8 saat. Peki rüzgar 50 olursa neymiş? 808'miş. Buraya 808 yazıyoruz. Böyle yapmayacağız arkadaşlar. Bunu Excel'e yaptıracağız. Ama Excel'e ne yaptıracağımızı görmeniz için biraz what if oynuyorum. 100 yaptım, 833. Şimdi buraya 833 yazıyorum. Bir tane daha yapayım, sıkıldım. 150 yaptım. Vurdum 879. Buraya 879 yazdım. Şimdi arkadaşlar Excel'in işi hayatımızı kolaylaştırmak, hızlandırmak. Dolayısıyla bu kadar detaylı, bu kadar tablo oluşturmak gibi bir iş yapacaksak bunu Excel'e yaptırmamız gerekiyor. Kendi kendimize uğraşmamamız gerekiyor. Bunu yapmanın yolunu gösteriyorum size. Bu tablonun içine yazdığım rakamları siliyorum. Tablom burada. Dikkat ederseniz tabloda burada bir boş sütun satır bırakmışım. Şuraya eşittir diyorum ve şu yeşil hücreye tıklıyorum. Yani Excel'e neyin tablosunu yapması gerektiğini tablonun köküne koyduğum, onu da biraz daha koyu renge boyayayım. Köküne koyduğum hücreyle söylüyorum. Yani o 879'un geldiği hücrede ne var diye soruyorum Excel'e. Ve Excel'e şunu diyeceğim. Sarı kutuya, sarı hücrenin içine rüzgar hızlarını teker teker koy. Buradan al, buraya koy. Yeşil hücreden al, getir, buraya yaz. İkinci rakamı al, buraya koy. Yeşil hücreden al, getir, buraya yaz. Üçüncü rakamı buraya koy. Yeşil hücreden al, getir, buraya yaz. Yeşil hücre, burada şunu yeşil yapayım da aynı renk format painter'la yeşil yeşil olsun. Onu oradan oraya geldiği bilinsin. Bunu Excel'e yaptırmanın yolu şöyle arkadaşlar. Tablonun tamamını seçiyoruz. Ondan sonra data'ya gidiyoruz. Data'da what if analysis var. Oraya tıklıyoruz. Altında data table çıkıyor. Üç tane seçenek var. Data table'ı seçiyoruz. Ve data table diyalog kutusunda iki tane girebileceğiniz yer var. Row input cell ve column input cell.
Bu tablo tek yönlü tablo. Bu tabloda row yok, sadece kolon var gördüğünüz gibi. Rüzgar hızı kolonda. Onun için row input cell'e hiçbir şey girmiyoruz. Birazdan iki yönlü two-way data table yapacağız. Onun da nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ama bu örnekte one way data table bu. Tek yönlü veri tablosu. Row input cell'de hiçbir şey yok. Column input cell. Excel şimdi bize şunu soruyor. Bu rüzgar hızlarını nereye gireyim abi diyor. Sarı hücreye gireceksin kardeşim diyoruz. Yani kolondaki verileri nereye gireceğini column input cell'e yazıyoruz. Zaten çıktıyı nereden çekeceğini söyledik. Köküne koyduk ya o 879'luk yeşil hücreyi. Buraya tıkladığım anda voila, bütün süratleri ve uçuş hızlarını bize Excel çıkartıyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar, siliyorum hepsini. Tabloyu highlight ettim. Yani H2'den I12'ye kadar seçtim. What if analysis data table, row input cell'e bir şey koymadım, boş bıraktım. Column input cell'e de D5 yazdım. Nereye gönderileceğini rüzgar hızlarını yazdım. OK dedim ve sonuçları buldum. Şimdi bu sonuçları bir tabloda, bir grafikte göstermek istiyorum. Sonuçları seçtim. Insert dedim. Insert chart'a geldim. Line with markers. Insert ettim. Buraya uçuş süresi yazıyorum chart title olarak. Uçuş süresi. Ondan sonra alt tarafta gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 10 var. Oraya 0, 50, 100, 150 yazmak istiyorum. İçine sağ tıklıyorum. Select data diyorum. Horizontal category axis labels diyor ya, oraya tıklıyorum ve x ekseni sayılarını oraya giriyorum. Ondan sonra eğer isterseniz, şekil yapmak isterseniz bu tabloyu istediğiniz gibi formatlayabilirsiniz. Burada bir sürü farklı formatlama yolları var. Yani biliyorsunuz genel kural çok fazla kalabalık olmasın. Mesela bu sayılarda çok fazla virgül var. Virgülden sonra çok fazla hane var. Onları ufaltalım biraz. Virgülden sonra bir basamak yeter. Mesela şöyle bir tablo olabilir. Bu grid line'lar gözünüzü alıyor olabilir. Format grid lines deyip onları noktalıya çevirebilirsiniz. Arka tarafın rengini değiştirebilirsiniz. Farklı şekillerde formatlayabilirsiniz tablonuzu. Evet arkadaşlar, yani bu örnek sadece bu kadar.